Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizinle kısa bir Bitcoin analizimiz olacak. Daha sonra diğer videolarda hemen altcoin analizlerimiz olacak. Şimdi dilerseniz yine bir mesaj geldi. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi Bitcoin'de yine bir mesaj daha geldi. Bitcoin'de neler oldu, neler bitti hemen şöyle yapalım. Şimdi Bitcoin'de güzel bir yükseliş trendimiz oluyordu. Hatta şöyle biraz geçmişe gelelim saat fazla. Güzel yükselişlerimiz devam ediyordu. Tabi buradaki yükselen trendimiz kırıldı. Burada defalarca yatay destek haline gelmişti. Kırıldı. Tabi buradan sonra kırıldıktan sonra satış baskıları, düşüşler falan filan derken Fed açıklamaları olsun, düşüşümüz teyit edildi ve şöyle bir alçalan kanal içerisine girdik. Tabi bu alçalan kanal saatlik bazda söylüyorum. Hatta onun öncesinde şunu da söylemek istiyorum. Alçalan kanala girmeden önce şu konuyu şuradaki MA20 çizgisine bakmanızı istiyorum. MA20 çizgisi saatlik bazda sürekli defalarca kırılmaya çalışıyor. Kırıldı. MA200, MA50 ve MA100 üzerinde mum kapanışları gelirken en son MA100 seviyesinde kıramadık ve oradan rejectleyip aşağıya doğru indik. Ve burada bir satış baskısı yedik. Burada yine bir geçmişten gelen bir desteğimiz var. Onu da hemen söyleyeyim. 44.500 dolar seviyesi bir destek haline geldi. Buradan tekrar bir yükselişimiz oldu. Yine MA20 seviyesinden bir direnç olarak karşımıza çıktı. O da 45.140 seviyesi bir direnç olarak karşımıza çıktı. Tekrar geri geldik. Geri geldik. 44.023 dolar seviyesinden bir destek bulduk. Hemen şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi bir destek bulduk. Şimdi tekrardan MA20 seviyesini kırmaya çalışıyoruz. Ve hatta üzerinde şu anda TD yeşil ikimiz yanacak. Üzerinde saat mum kapanışı geldiği zaman pozisyona girmeyi ben düşünüyorum Bitcoin'de ve diğer altcoin'lerde. O da şu anda 44.775 seviyesinden geçiyor.
Şöyle bir durum daha var. Hem saatlikte alçalan kanal var ve bir alçalan trendimiz de oluştu. Yani şöyle gelecek olursak bir alçalan trendimiz oluyor. Tabii bunun özelinde ben alçalan kanal almayı daha uygun görüyorum. Niye? Çünkü kanalın üst bandı direnç, orta bandı ise bakın direnç destek haline geliyor. Bakın burada defalarca direnç haline gelmiş. Tekrar 45 bin dolar seviyede direnç haline gelmiş. Daha sonra 46 bin seviyede direnç haline geliyor. Alt bandı yatay destek, alçalan destek haline geliyor. Tekrar buradan destek alıp tekrar yoluna devam ediyor. Şimdi saatlikte ne olabilir diye konuşacak olursak şunu da kaldırayım. Saatlikte ve 4 saatlikte analizimizi yapacağız. Saatlikte dilerseniz hemen bir Fibonacci'mizi çekelim ve bakalım neler gelecek. Şimdi saatlik bazda baktığımız zaman Fibonacci'deki destek seviyemize gelebilir diye tahmin ediyorum ama şu anda Fibo seviyemizi bir direnç haline getirmiş. Bakın burada 0.786 Fibo seviyemiz bir direnç haline gelmiş orada. Uzun vadede değil, saatlik bazda kar alma lokasyonu diye düşünürseniz ben şu lokasyonu düşünebilirim. Burada dirençlerimiz olabilir. Ki MA20 üzerinde saatlik mum kapanışı geldiği zaman pozisyon ekleme yapılabilir ve %1 veya %2 altına stop atılabilir. Ben böyle düşünüyorum. Bu day trade için. Yani bu kendi görüşüm. Yatırım tavsiyesi değildir, her zaman söylüyorum. Ve şöyle tabii bu pozisyonlara girmek için bizi neler destekleyecek? Stokastik RSI'miz kesişim vermiş. Al sinyaline doğru, yani güçlü bir al sinyali var. Güzel. Diğer RSI'miz de güzel yukarı doğru eğim, yukarı doğru al sinyalini vermiş ve yoluna devam ediyor. Ama şu an tek sıkıntımız borsada, yani kripto para piyasasında fazla hacim yok. Fazla hacim olmadığı için de istekli alım yok ve yukarı doğru hani vurdurma çabaları yok şu anda. Bir de 4 saatliğe bakalım dilerseniz. 4 saatlikte başımıza neler gelebilir? Çünkü 4 saatlikte, şimdi 4 saatlikte neleri söyleyebiliriz? Gerçi saatlikte söylediklerimizi biraz daha minimalize halinde söyleyebiliriz. Şimdi 4 saatlikte yine burada bir dip oluşmuş. Hatta geçmişe baktığınız zaman burada iki tane dipimiz var. Nereden geçiyor onlar? Yaklaşık hani 44 bin dolar seviyelerinde böyle ikili bir dipimiz var.
Tabii onun dışında şunu söylemek lazım. MA100 seviyesinden bir destek buldu 4 saatlikte ve buradan bir dönüş sinyali geldi ama burada bir direncimiz var. O da tam kaçtan geçtiğini size söylemek istiyorum. O da 44.700 dolar seviyelerinde. Evet, 44.700 dolar seviyelerinde bir direncimiz var. Bu direnç üzerinde bir 4 saatlik mum kapanışı geldiği zaman hatta RSI'larda uyumsuzluğumuz var şu anda. Sata dönmüş, şu anda da ala döndü ama piyasadaki alım iştahı yok şu anda görüldüğü üzere. Hem bir RSI'mize baktığımız zaman ise hani şu anda yani sadece yani şu anda izlemek gerekir. Hani aşağı mı gidecek, yukarı mı gidecek, haber mi gelecek piyasaya? O da önemli. Dilerseniz bir de 4 saatlikte bir Fibonacci çekelim ve bakalım. Şuradan bir Fibonacci çekmek istiyorum. Yani çünkü şu anda MA100 seviyesinden bir destek bulmuş. Ayrıyeten MA20 ile MA50 kesişimi olduğu zaman bu bir pozitif haber oluyor. Bir alım yükseliş trendi devam ettiğini ben düşünüyorum ki böyle oluyor. 4 saatlikte tabii hemen şöyle yapalım. 4 saatlikte buradaki söylediğim direnç Fibonacci 0.382 seviyesinden geçiyor. Olası bir geri çekilmede 0.5 seviyesine ki burada da destek seviyesi oluyor Fibonacci'de. Yani teyit edilmiş oluyor yani Fibo değerleri üzerinde. Olası benim kar alma lokasyonum ise şu kısmı derdim. Şu iki destek direnç arasında ya da şöyle olması da pozitif olabilir. 0.382 seviyesini bir destek haline getirebilir Fibonacci'de. Burada biraz minik çok oldu bu. Burada iki mum kapanışı yapıp yani iki tane 4 saat mum kapanışı, 8 saat burada oyalanıp buradan tekrardan bir üst dirence gelip burada biraz oyalanıp böyle yoluna devam etmesini isterim. Bu pozitif olabilir. Ya da böyle direkt böyle hurra yukarı çıkarsa bunun aşağı inişi de böyle can acıtıcı olabilir. Yani şu an görüldüğü üzere 4 saatlikte shortlamaya devam. Shortluyorlar gözümüzün önünde. Düşüş geliyor. Burada 44.500 Seviyesi bir destek olarak karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum ama oraya da kırdı. Aşağıya doğru gidiyor. Hem bu videoyu çekerken yani shortluyorlar, longluyorlar. Artık kafalarına göre işler yapıyorlar. Mimari bunlara bakacak olursak üzerlerinde 4 saatlik mum kapanışı yapmaya yakın burada kesişimlerini görebilirsiniz. Piyasadaki alıcı işte arttığı zaman yükselişimiz devam edebilir. Dilerseniz hemen 4 saatlikteki long short durumuna bakacak olursak 4 saatlikte shortçular baskın. Benim tedirgin olacağım BitMEX shortçular, Binance shortçular ve FTX'çiler shortçular baskın. 4 saatlikte bakalım. 4 saatlikte bir uyumsuzluk var. Niye? İdi derken teyit edildi. 4 saatlikte de shortçular baskın. Ama Poloniex borsası longluyor yani. Poloniex borsasında longçular daha baskın söyleyebiliriz. Rainbow'a baktığımız zaman ise çizgimiz, hemen yaklaştırmak istiyorum. Şu anda aşağıya doğru bir eğim vermiş ve şu andaki bulunduğumuz seviye hodl seviyesi. HODL seviyesi güzel ama yani hodl seviyesinde biraz daha oyalanıp yatay seride devam edip burada geçmişten gelen sarı çizgimiz yani destek haline edinip buradan tekrar ilerleyen zamanlarda bu rakamları konuşacak olursak yani 200 bin Bitcoin 200 bin dolar olması gerçekten güzel olur yani. Güzel bir altcoin boğası her yerde alınıp satılabilir. Market alışverişlerinde veya mağazalarda kullanılması demek fiyatın yükselmesi demek yani. Son olarak da Korku Endeksine bir bakalım isterseniz. Korku Endeksim şu anda %70'te. Dün %72 idi. Bugün şu an %70'e düştü. Ben hani %72'ye falan geldiği zaman spottaki mallarımın bir kısmını sattım. Şu anda normal futures veya margin işlemlerle oyalanıyorum biraz. Yani ben %90'a falan geldiği zaman ben tamamıyla elimde mal bırakmam. Pozisyonlarım varsa pozisyonlarımı kapatırım. Burada görüldüğü üzere bakın aşağıya doğru düşmüş, bir daha düşmüş. Gerçi burada olumsuz haberler gelmesi falan filan derken ama yani Bitcoin'e ne kadar güven arttığı sürece ben o zaman elimdeki malları, spottaki malları falan hepsini satmış olurum. Evet dostlar, söyleyeceklerim bu kadar. Beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma muhakkak abone olun, videoları beğenin. Yüksek kaldıraçtan uzak durun. Tekrar ediyorum, yüksek kaldıraçtan uzak durun. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum ve hoşça kalın dostlar.